Herkesin çektiği, lan bu sefer ben de çekeceğim dediğim ama çekmeye maalesef ki vakit boyu bulamadım o videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kendi kanalıma tepki çekiyorum. Abi YouTube'da var ya en ama en <laughs> anlatamam yani, tek kelimeyle anlatmaya çalışıyorum. En cringe videoya giriyoruz. Arkadaşlar şu videoyu açtım ama bunu bu arada bir beğeni... Abi 36 görüntüleme bir beğeni. Gerçekten bu şeylere hak veriyorum yani. Helal olsun, beğenmiyorlar. Lan oğlum boşluk tuşuna basacağım. Laptopa vuruyorum ya.
Sen ikidir bana şu işareti yapıp duruyorsun.
Evet.
Sana var ya silah patlatacağım. İş misiniz, sipariş misiniz ulan?
Şimdi bu kelimenin anlamını bilmeyenler de var. Hiç orada düşünememişim yani. Direkt acele videosu oldu arkadaşlar bu. 17 dakika. Lan ne? 17 saniyelik video. Bu arada 17 yanında da benim 7 dakikam var. Yani tam uyumlu olmuş orası. Evet, uçuyor.
Arkadaşlar şimdi ben buradaki sorunu size kısaca değineyim. Arkadaşlar bu prizde benim birkaç yıl önce bağım yapmıştı. Ve arkadaşlar prizde meydana gelen sorunlar ortaya çıktı. Ve ben de
Bu arada ben o prizi yaptım. 2 dakika bile dayanmadı. Hemen bozuldu yani arkadaşlar. Arkadaşlar bizim evde bu fişin aynısından vardı. O fişten sonra işte oradan söktüm, ona yaptım. Oldu. Yani fişin o dişlerinde sorun var büyük ihtimal. Yani başka bir açıklaması olamaz. Neyse devam edelim.
tamirden alıyorum. Hemen tamir edeceğim. Evet arkadaşlar, gri olan yani nötr kablosunu söküyorum. Şimdi de fazı söküyorum. Ve
Bu arada arkadaşlar bazı ustalar diyebilir.
Şu elektrik tornavidasıyla yapacaksın. Onunla olur mu falan filan.
Abicim elektrik tornavidası yok bende belki. Nereden bileceksin? Bende elektrik tornavidası yok. Nereden? Nerede bileceksin? Anlamıyorum abi.
koparıyorum. Arkadaşlar bağım kabloları tam ayarlayamamış ve ben de şimdi onları ayarlayacağım.
Neyse.
Arkadaşlar kablo işlemimizi tamamladık. Şimdi bakalım elektriğimiz gelecek mi? Evet arkadaşlar, şimdi prize şarj cihazımı taktım. Evet arkadaşlar, şarj cihazımın ışığı yandı. Hayırlı olsun.
Evet. Bu arada arkadaşlar YouTube'da süper teşekkür varmış. Abi bok gibi laptopum var. Bir tane süper teşekkür alın da laptop alayım. Abi çok ben kapatıyorum burada videoyu. Çok cringe'leşti. Yani neyse, bay bay.